Giriş yapmayı unuttuğumu fark ettim şu an. <laughs> Ve saat 5. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Acaba bunsuz nasıl olur? Güzel gibi ama bilmiyorum. Çok daha mı soluk?
Neyse böyle olalım. Mezun Günlükleri serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Bu kanala ilk defa geliyorsanız ben Sude ilk olarak 2020 tayfadandım ama sonradan istediğim sonuç gelmediği için mezuna bıraktım. Sonucum nedir, nelerde yanlış yaptım onları da zaten çoğunluğunu videoda bahsetmiştim. Sadece kendimle ilgili birkaç tane kısa bilgi verip geçeceğim. Aydın'da yaşıyorum. Boğaziçi moleküler biyoloji ve genetik düşünüyorum ama çok iyi bir sonuç getirirsem, gerçekten benim için çok güzel bir sonuç getirirsem tıp o zaman devreye girecek. Ama yani diş hekimliği falan düşünmüyorum. Şu an çalışmayı <laughs> bıraktığım bir ara bulamadım bir türlü. Bunun da sebebi molalarımın 10 dakika olması ve genelde onlarda çekim yaparsam vaktim kaydı. 2-3 defa denedim. Bu 3. çekişim bu arada bu girişi. Şimdi ben bugün neler yaptığımdan bahsedeyim ve daha neler yapacağımdan bahsedeyim en azından. Ya ben dershaneye gitmeyi düşünmüyorum bu sene çünkü koronadan tekrardan pandemi olayları olma ihtimali var. Pek de güvenemiyorum açıkçası çünkü kimin nereden geldiğini de bilmiyorum ve evde gerçekten düzgün bir ortam sağlarsam dershaneden daha verimli olacağını düşünüyorum. Kendim bir rehberlik koçum da var ve onunla beraber çalışıyorum. Neler yaptım günün başından beri? Geometri çalıştım. Üçgende açıyı bitirdim Bilgi Sarmal'dan. Biyoloji çalıştım. Yağlar ve proteinleri bitirdim konu olarak. Matematik çalıştım. Temel kavramlar bitti. 3D'den de bir test çözdüm. Ders çalışma sistemimi söyleyeyim. Şu anlık olan sistemim şu. 40 dakika konu anlatımı, 10 dakika ara. Daha sonra 20 dakika o konuyla ilgili soru çözümü, 10 dakika ara. Bu şekilde devam ediyor. Ve böyle arada iki tane büyük ara var. Yani böyle 1 saatlik, 2,5 saatlik falan. Onun dışında geri kalan hepsi 10 dakikalık aralar. Ve akşam da zaten yemekten sonra 3 saat soru çözümüm var. Full soru çözeceğim yani o gün içinde işlediğimiz konularla ilgili. Programım bu arada 9'da başlıyordu fakat ben bugün 9'da kalktım. İki defa yatakta sızmışım. Normalde 7'de kalkıyorum zaten. Bugün yataktan kalkamadım. Büyük ihtimalle video çekeceğimi unuttum. Evet, video çekeceğimi unuttum. Ve aman ya bir saat daha uyurum dedim ve yataktan kalkamadım. Yani soru sayısı anlamında gerçekten az çözüyorum. Yani ilk gün mesela bu programı tam uyguladığımda, hani gerçekten eksiksiz saati saatine uyguladığımda 9 saat çalışmış oldum. 160 kaç? 9 muydu? Aynen o civarda bir soru çözdüm. Ve o günüm aşırı verimli geçti. Yani demek istediğim şey bu soru sayısıyla verimliliğin aslında çok farklı oldu. Ve bunlar için de kullandığım kanallar işte Tonguç Kampüsü kullanıyorum ben. Gerçekten temelden alıyorlar ve gayet de bayağı da soru çözüyorlar diğer kanallara göre en azından. Yani benim gördüğüm kadarıyla. Hocalara geldik var. Hocalara geldiğimde soru çözümlerini beğeniyorum. AYT'de bazen onda kullanıyordum çünkü geçen sene. Ve benim hocam var. Oradan da Türkçe çalışıyorum. Şu anlık bu kadar ama büyük ihtimalle biraz daha kanal keşfi yapacağım. Bu Gri Koç'un planlama defterini kullanıyorum ben bu dönem. O yüzden gerçekten öneririm bu arada. Kılavuz tarzında hani içinde nelerin olduğunu gösteren bir video da var. Gri Koç'un kanalında bakabilirsiniz. O hafta içerisinde bitirmek istediğim konuları yazıyorum. Burada mesela yuvarlak içerisine aldıklarım kaldığım konular. Yani burada kaldım demek. Evet, şimdiki dersim fizik.
Fizik çalışacağız. Madde ve öz kütle. Ara ver diyor da ben orada ara vermeyeceğim. Ben toplam aramı ay çok sarkacak da neyse artık ya. Bir şekilde halledeceğim yani. Bugün belki birkaç tane seansı kaçırırım. Bugün gerçekten o kadar kötü bir gün ki yani planlama konusunda ve bunlar hep ben video çekeceğim zaman denk geliyor. Buna da daha çok üzülüyorum. Daha iyiyiz. Burada bir masa vantilatörümüz var. Kendisi benim kankam olur. Biricik aşkım olur kendisi. Çünkü gerçekten evde şu an mesela bu odada oturup ders çalışmamı sağlayan tek şey o. Başka hiçbir şey yok. Ben şimdi fizikle devam ediyorum. Program bozulduğunda gerçekten her şeyi kestirip atmak istiyorum ve böyle gidersem mahvoldum. Her şey mükemmel olmak zorunda değil Sude. Hani bunu sürekli kendime söylüyorum. Ama olmuyor. Ah be vantilatör. Keşke senin gibi olsaydım. Tek vasfım keşke vantilatör olmak olsaydı. Bugünkü bütün hayallerim yıkıldı. Aynen az önce kameranın yıkıldığı gibi. Tam bu akşam fizik çözmeyeceğim. Geometri, matematik ve biyoloji çözecekmişim. İyi. Nerede demişti? Parazit'te mi demişti? En iyi plan plansızlıktır diye. Bunu hayatımın mottosu olarak ilan etmek istiyorum. Tabii ki de YKS'den sonra. Aa, şarjımız az. Neyse. Evet, şuradaki resmim sinirimi bozuyor. En son baktığımda saat 11'i 20 geçiyordu. Bu videoyu bir challenge olarak ilan ediyorum kendime. <laughs> Bir programı güne tamamen uydurma challenge. Ve 4 saat çalıştım. Bunların sadece biri tamamen soru çözümüydü. Bu akşam salıydı ve ben menajerimi ara dizisinin olduğunu unuttum. Bir ara 10 dakikalık aram vardı. Geometriden çıktım. Ve onu izleyeyim dedim. Bilin bakalım kim derse geri dönemedi. Yine ben bu arada gerçekten pişiyorum. Dedim ki günümü sizinle planlayayım. Sonra matematik dersimiz var. Bugün temel kavramları bitirdik. Bir problem konusu, bir tyt matematik konusu şeklinde gidiyorum. Kesir problemleri var yarın. Güzel. Hem matematik çözmüş olacağım hem de soru çözümü olarak problem çözeceğim. Günlük problemi de tamamlarım yarın inşallah.
Sonra kimya. Kimya için atom modelleri. Aslında buna çalışmıştım. Çalışmaya başladığım zamanlarda programım olmadığında atom çalışmıştım ama tekrardan çalıştım. Neden? Yani bir zararı olmaz. Gerçekten bütün programı bütün gün yapana kadar bu videoyu devam ettireceğim. Gerçekten bunu yapmak istiyorum. Ben akşamdan yapıyorum programlarımı. Çünkü sabahtan yaptığımda vakit kaybediyorum. Çünkü program böyle olunca <laughs> şu şekilde. Benim şu an sadece endişelendiğim tek şey verebileceğim çabanın yarısını bile verememek herhalde. En büyük korkum şu an o. Hani ve bunun en büyük sebebinin kendim olması. Ve Muhteşem Gatsby'yi okuyarak uyumak istiyorum sadece. Böyle. Yarın tekrardan görüşürüz. Selamlar. <laughs> Bu dağınıkla karşıladım sizi. Ben şimdi şu masayı toparlayacağım. Daha sonra direkt konu anlatım videolarıyla çalışmaya başlayacağım. Bu sefer dünkü gibi salmak yok. Gerçekten gittiği yere kadar gidecek yani. Çünkü yeter. Gerçekten yeter. Sıkıntılı oldum. İki tane boşum var ve kafa karışıklığımı gidermek için sorularımı Kunduz'a soracağım. Bu uygulamadan önceden de bahsetmiştim biliyorsunuz ki. Eğer önceki ders çalışma vloglarımı izliyorsanız yani hatta şuraya bir yere koyarım. Çok detaylı bir açıklamasını zaten orada yapmıştım ama şimdi yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Kunduz uygulaması eğer bilmiyorsanız eğer bir soru çözüm uygulaması. MEB kazanım testlerini de yayınlıyorlar. Yani bayağı kapsamlı bir uygulama aslında. Sadece soru çözüm uygulaması da değil. Aynı zamanda son çözdüğünüz konulara yönelik de o hafta içerisinde mesela kimler hangi konulardan daha çok soru sormuş, hangi derse göre onları da ayırabiliyorsunuz.
Bunun dışında rehberlik bölümü de var. Eskiden paketler soru sayısına bağlı olarak değişiyordu. Mesela 400 soru şu kadar filan diye. Artık soru sınırı kalktı. Sınırsız soru sorabiliyorsunuz ve bu bence bayağı iyi. Bir tane kod bırakacağım size. İşinize yarar belki diye. Sude 20 kodunu kullanarak 20 TL indirimde kazanabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım Kunduz'un. Özel ders sistemi oluşturmuşlar ve deneme derslerine girebiliyorsunuz bu şekilde. Sınav dönemindeyseniz ve benim gibi evde çalışıyorsanız ya da dershaneye gidiyorsanız ama soru sorma konusunda, etütlere yetişme konusunda sıkıntı yaşıyorsanız Kunduz'a size gönül rahatlığıyla önerebilirim. Hatta geçen videoda bunu denemiştik. 10 dakika içerisinde bütün soruları cevaplamışlardı. Dakikasına kadar böyle. O yüzden öneririm size. Ben şu sorulara bakıp geliyorum. Evet, saatimiz şu an 14.21. Hatta ders saatlerine baktığımızda geç bile kalmışım araya. 14.10'daymış aram. Bir test çözdüm yani konuyu pekiştirmek adına. Buna geçmedim çünkü nükleik asitler, ATP falan var. Onlara daha gelmedim. Hormonlarda kaldım ben. Büyük ihtimalle diğer derste bitireceğim canlıların temel bileşenlerini. Aslında doğru yaptım bu soruyu. Ama şunu neden böyle olduğunu anlamadım. Yani tamamen şıkka göre gittim. Yani serbest enzim miktarını tamamen şansıma göre denk geldi. O yüzden onu da kaçırmamak için dedim bir ona da bakayım. O yüzden işaretledim onu. Şimdi benim yemek molam. Ben yemek yiyeceğim. Bir saat, saat 15.20'ye kadar molam. Ondan sonra kimya dersiyle devam edeceğiz. Bugün sadece bir seans kaçırdım. O da Türkçeydi. Türkçe'de zaten şu an elimde çözecek kaynak yok. <laughs> Ses olayları bitirdiğim için. Videoyu izlerken de şöyle küçük not çıkardım. Yani enzimlerde, şu grafiklerde zaten kafam karışıyordu. Benim vitaminler zaten kısa. O yüzden onların da hastalıklar vardı. Bunları da unutuyordum. Yani daha çok konuyla ilgili değildi. Yani unutabileceğimi düşündüğüm şeyleri yazıyorum özetle. Yani tüm konunun özetini çıkarmak bana biraz saçma geliyor. Çünkü yani Konu anlatım kitabı daha mantıklı <laughs> geliyor bana. O yüzden böyle A4'leri çıkartıyorum. Bir de böyle yani kıvırıp da yapmak hoşuma gidiyor yani. Büyük ihtimalle bunları da dosyalayacağım. Yani sene başından beri bu özet şeyini hep eğitim öğretim hayatımda tutturmak istemişimdir. Yani böyle konuların özetlerini çıkarmak, böyle onları biriktirmek falan. Şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Yemekten sonra devam edeceğiz. Ve şey fark ettim. Eskiden Aydın Yayını kullanıyorsanız yoktu böyle bir şey. Beceri temelli yeni nesil sorular diye böyle en sonunda küçük bir test koymuşlar. YKS'de böyle bir sayfayı kaplayan bir kimya sorusuyla karşılaşmayacaksınız. Yani en azından ben TYT'de karşılaşmadım. Ama gerçi yorumlama ile ilgili de hani bu biraz bana abartı gibi <laughs> geldi. Hani kendim görmemiş olsam neyse diyeceğim de. Atom ve yapısını bitirdim. Şimdi onunla ilgili test çözeceğim. Evet. Oh, şu an 6 saatlik seanslarımdan sadece bir tanesini yapamadım. Onu da dediğim gibi geç kalktığımdan dolayı yapamamıştım. Fakat 5 seansımızı yaptık. Hem de dün sadece 3 seans yapmama rağmen. O yüzden aşırı mutluyum şu an. Gerçekten anlatamam yani size ne kadar rahatladığımı. Saat şu an 6. 2,5 saatlik bir aram var. Ve benim canım sadece Persona <laughs> oynamak istiyor. Animeleri çok sevdiğim için de olabilir bence bu. Bir de oyun gerçekten çok güzel. Hem okul öğrencisisiniz hem de böyle insanların bilinçaltlarına girip onların kalplerini ve arzularını falan, kötü olan insanları hani kalplerini çalışıyorsunuz. Onların kalplerini değiştiriyorsunuz. Ve büyük ihtimalle bugünkü Türkçeyi dahil etme işimi saymayacağım. Yani bugün bu video bitecek. İnşallah bitecek. Bu yazdıklarım bu arada yarım kalan konu anlatım videolarını yazıyorum burada. Yanlış yaptığım sorulara bakamadım çünkü ara olduğu zaman soruya vakit harcadığımda teneffüsü yiyorum.
Maalesef. O yüzden şimdi bir 5-10 dakika yanlış yaptığım sorulara bakacağım. Akşam 3 saatlik soru çözümümüz var. Hangi saatlermiş bakalım. Kimya soru çözümü, fizik soru çözümü ve matematik soru çözümüm varmış. Her gün paragraf artı problem yapmıyorum. Aslında her gün problem çözüyorum. Çünkü konu olarak işlediğimiz için çözüyorum. Fakat şu anlık hani o düzeni oluşturabilmem için bu düzen daha benim için yeni. Daha paragraf ve problemi daha dahil etmedim. Kendimi hala mezun bir öğrenci olarak görmediğimi fark ettim. Şu an çok tuhaf. Sanki 12. sınıfı hiç yaşamamış gibi ama aslında her şeyi de görmüş birisi olarak. Aa, bugün 9 Eylül, İzmir'in kurtuluşu. Keşke İzmirli olsaydım. <laughs> Bizim yanımızda İzmir, Aydınlıyım ben. 7 Eylül'de Aydın'ın kurtuluşuydu. İlk mezun günlükleri videom ya. Umarım güzel geçiyordur şu an. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Neyse ben şimdi takılacağım evde öyle. <laughs> Soru çözüm saatimiz ilk kimyaymış. Kimya ile beraber devam edeceğiz sonra.
Başından beri dedim ki.
Yes. Is everyone here? Yes, let's do our best.
I'll reveal your true form.
Now!
Persona! You're mine.
Ooh, Joker, you're looking cool. Beat 'em up!
Sadece 5 dakikaya 5 dakika boyunca sadece kendi çektiğim videolara bakacaktım, fotoğraflara. Bir bilin bakalım bu kız ne yaptı? YouTube'a takıldı. Yarım saattir orada takılıyorum. Ya bunun sebebi bence fizik falan olmalı. <laughs> Ya ben mezun bir öğrenciyim. Ben hala sevmediğim dersi çalışmamak için bahane uyduruyorsam ben kazanamayacağım. Bak söyleyeyim size. Annem de babam dışarı çıktı. O yüzden evde tek başımayım. Ciddi anlamda tek başımayım. Yani hiç kimse yok evde. Kendimi odama kapattım. Çünkü böyle durumlarda genelde bende şöyle oluyor. Evde eğer dolaşacaksam bütün koridor, her yerin ışıklarını açıyorum. Açtıktan sonra elektrik faturası geliyor ve babam diyor ki bu fatura ne? Ben o an odadan uzaklaşıyorum direkt. Bunun sebebi tek kişi benim yani. Siz de böyle oluyor musunuz bilmiyorum.
Bugün çok saçma salak olaylar yaşadım ve onun da etkisinde olabilirim. Hatta bir tanesini anlatayım da şenlenelim biraz. Ya Illuminae serisini biliyor musunuz bilmiyorum. Illuminae dosyaları serisi. Biri şey yazmış hani üç harflerle ilgili falan diye ama aslında bilim kurgu serisi de. Yani insanlar Illuminati ile ilgili zannediyor seriyi, bilmiyorum. İşte ben yok ne alakası var, güzel uydurmuşlar falan dedim ve bunu dedikten sonra bugün saçma salak olaylar yaşadım. Ve her aklıma geldiğimde Ayetel Kürsi okuyorum. O kadar kötüyüm şu an. Telefonda hızlı çekimi almışım, tamam mı, kendimi. Bir anda sanki editlemiş gibi hızlı çekim ara veriyor ve tekrardan başlıyor. Hatta bu yere bundan sonraki video olarak koyarım. Ya sanki o ara birisi kapatmış açmış gibi ışık falan da değişmiş. Tonguç hocalara geldik tarzında kanallar falan izliyorsanız kesinlikle biliyorsunuzdur. Onu izlediğinizde mesela hani gerçekten düzgün bir moddaysanız o akıyor o video. Bir de ben genelde 1,5 hızda falan izliyorum. Çünkü hocalar çok yavaş konuşuyorlar. Hani bütün kontrol bende yani, anlıyor musun? Böyle olunca daha çok hoşuma gidiyor. Ama mesela karşımda gerçekten bir hoca dersi anlattığında ben fizikte gerçekten bir ara boşluğa dalıyorum ve 10 dakika boyunca yokum yani, yok. Fiziğe hani baştan başladım gibi ve güzel kaynaklar da almak istiyorum. Eğer çok güzel temelden alan fizik kaynağınız varsa lütfen öneri olarak aşağıya yazabilir misiniz? Çok ihtiyacım var çünkü şu an yani gerçekten her yerde fizik kaynağı arıyorum. Temel dediğimde böyle çok basit kaynaklar değil yani orta düzey olsa yeter bana. Akşamları moda sokmam gerekiyor. Bunu da büyük ihtimalle bu vlogda yapamayacağım ama olsun. Bu arada bu öndeki kitap da Aydın Yayınları. Sorularımı sordum. Soru çözüm kaynaklarında şöyle bir şey var mesela, evet çözüm kaynak alıyorsunuz ama oradaki adam o kadar mesela bak bir şık şu kadar dakika anlatmış benim ihtiyacım olmayan öncülü. Benim ihtiyacım olan öncül bu kadar anlatmış. Kunduza attım ben de ilk sorumu da. Çözülmüş şimdi onlara bakacağım. Evet ben şimdi biraz atıştıracağım. Atıştıracağım dediğim Nutella yiyeceğim yani. <laughs> Sonra geometriyle devam ediyoruz ve günümüzü de sonlandırıyoruz inşallah. Bugün toplamda 7 saat çalıştım. İlk mezun günlüklerimizin de sonuna geldik ve bence güzel bir videoydu. Yani verimliliğimi arttırdığım bir videoydu. Pürüzlerimize rağmen devam ettirdim. Programı bitirdim yani. Gerçekten şükürler olsun diyorum. Benim ilk mezun günlükleri videom bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve bu video hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum. Beğendiniz mi? Full ders ağırlıklı mı oldu?
Eğlenceli miydi video yoksa gerçekten motive oldunuz mu? Çok merak ediyorum. Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Instagram adresimi aşağıda zaten link olarak bırakmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarım da orada duruyor zaten. Onlara da bakabilirsiniz. Üniversite sınavına çalışan herkes için umarım güzel bir sene geçiririz. Evet, sanırım bu kadar. Bir sonraki mezun günlüklerine kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.